Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size cennet hurmasından çok güzel bir maske yapacağım. Çok basit tarifimiz var. Yağlı ciltler için 3 malzemeyle yapacağımız bir maske. Maskeye geçmeden önce cennet hurması, yani Trabzon hurması olarak da geçer. Biraz bilgilendirme yapayım size. Mide ve bağırsaklar için çok doğal bir ilaçtır. Kış aylarının vazgeçilmez meyvesidir. Mideyi kuvvetlendirir, gastriti önler, bağırsak iltihaplarını iyileşmeye yardımcı olur, bağışıklık sistemini kuvvetlendirir, sindirim sistemi hastalıklarına iyi gelir, kalp ve damar sistemi hastalıklarının tedavisine destek olur, kanser hastalıklarından korunmada önemli bir etken tutar, ishali keser, kabızlığı giderir, bol miktarda protein, karbonhidrat, kalsiyum, demir, potasyum, magnezyum içerir. Hemen ben biraz bunu olgunlaştırdım. Tarifimizi verelim. Bir yemek kaşığı cennet hurması püre haline getirdik bunu. Bir çay kaşığı bal ve bir çay kaşığı limona ihtiyacımız var. Hemen karıştıralım. Püre haline getirmiş olduğumuz bir yemek kaşığı hurmayı, içerisine bir çay kaşığı bal, bir çay kaşığı da limon katıyoruz. Karışım çok güzel böyle karıştırıp yağlı ciltlere uyguluyoruz. 5 dakika cildimize masaj yaparak uyguluyoruz. 15 dakika kadar cildimizde kalmasını sağlıyoruz. Ilık suyla duruluyoruz. Cildimize çok faydalı oluyor. Hemen size şöyle göstereyim. Bir pamuğu aldım çay kaşığımla. Şöyle masaj yaparak uyguluyoruz.
5 dakika masaj yapmamız yeterli. Cildimizdeki yağı arındıracak. Ve 15 dakikada cildimizde bıraktığımız takdirde ılık suyla duruladığımızda maskemizin çok faydasını göreceğiz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.